Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Kasım ayı meclis toplantısında, kent lokantasından gerçek ihtiyaç sahiplerinin yararlanmasına yönelik çağrıda bulundu.
Turgutlu Belediyesi tarafından hizmete sunulan kent lokantasında ilçemizdeki dar gelirli ve ihtiyaç sahibi vatandaşların da düzenli olarak faydalanabilmesi amacıyla sosyal inceleme sonucu belirlenecek kişilere Turgutlu Sosyal Destek Kartı verilerek bu kart aracılığıyla kent lokantasında ücretsiz veya indirimli yemek hizmeti sağlanması hususundaki önergemizin belediye meclisine gündeme alınarak görüşülmesi. Önerge hakkında bir açıklama yapacak mısınız Erhan Bey?
Kimin yediği belli olmuyor bazen de. Biz de gerçek ihtiyaç sahiplerinin yemesinde, çünkü bir kısım insanların da oradaki esnafların yediği muhabbeti geldi kulağımıza.
Ben açıklama yapacağım.
Bu da bizim için hoş karşılanmadı.
Şimdi arkadaşlar biz gerçekten iyi niyetle bir proje ortaya koyduk. Yalnızca bu Turgut'ta değil, Türkiye'nin birçok belediyesinde uygulanan bir hizmet. İlk başta biz de rahatsız olduk. Bu hassasiyetinizden dolayı da ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki gündeme getirdiniz. Biz kendi içimizde de bu konuyu görüşüyoruz. Yani bizim de rahatsızlığımız bu konuda var. Hatta birkaç kere de ben kendim gidip orada bir psikolojik baskı yaptım. Durumu iyi olan insanların gözüne gözüne bakarak bir psikolojik baskı yaptık. Sonuç da aldık. Yok yapsan ne olacak değil, sonuç da aldık. Şundan önergeyi reddedeceğiz. Bakın orada yaklaşık %60 öğrenci geliyor. Bu öğrencilerin evine gidip tahkikat yapmak, çocukların evine kart verip onları afişe etmek biz doğru bulmadık. Doğru da bulmuyoruz. İlk başta çok rahatsız olduk. Buradan bütün kamuoyu bilsin. O rahatsızlığımız da devam ediyor ama çok azaldı. Ama son dönemde baktığımızda arkadaşlarımız her gün gözlüyor bunu. Sayısı artık yok denecek kadar aza düştü. Yani gerçekten ihtiyaç sahibi insanlar geliyor ve öğrenciler geliyor artık. Ha, yine var bir kaçağımız. Ya aşağı yukarı bir %10'luk az desek de bir %10'luk kaçağımız var şu anda. Ama buradan bu konuyu gündeme getirmenize gerçekten sevindim. Bu hassasiyetinize sevindim. Hepimiz burada bir mesaj verelim o zaman Turgutlu halkına. Arkadaşlar, bizim yapmış olduğumuz kent lokantası yalnızca dar gelirli ve ihtiyaç sahibi ailelere yönelik yapılmış bir projedir. Ben bütün Turgutlu kamuoyundan ekonomik durumu düzgün olan arkadaşların o projemizden faydalanmamasını talep ediyorum. Bırakın orada gerçek hizmet gerçek ihtiyaç sahibine ulaşsın. Böyle bir mesaj verelim. Ha, hala devam ederse, biz başarısız olursak bir dahaki mecliste bunu bir daha konuşalım. Yani yapabileceğimiz bir şey varsa yapalım. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Orada yaptığımız hizmet ben cebimden yapmıyorum. Ben Turgutlu halkının payından yapıyorum bu hizmeti. Dolayısıyla yaptığımız hizmet yerine ulaşması lazım. Ben bu bilinçteyim. Ekibimiz de bu bilinçte. Bundan sonraki süreci tekrar bir kontrol edelim. Eğer o %10'luk kısmı da telafi edemiyorsak o zaman çareler arayalım.